Tuğçe. Ha. ha. Bora, selam. Ee, ben senin geleceğini bilmiyordum. Benim acil bir işim var çıkmam lazım. Kusura bakmazsın değil mi? Ha yok canım ne kusuru. Ben... ...Belma teyzeyi görmeye gelmiştim. Anladım. Çok güzel. O zaman yarın ofiste görüşürüz. Hoşça kal. Görüşürüz. Ee, Bora. Ha? Ben atlamıyorum değil mi? Yoğunluktan falan yani bir iş yemeğimiz yoktu. Yoo, yok Yok. Benim başka bir işim var. Tuğçe, konuşuruz. Hoşçakalın. Tuğçe, Tuğçe. Ne dedi? Bir şey demedi ama canı feci <laughs> halde sıkkın gibi. Ben de bu yüzden çağırdım seni zaten. Hadi gel. Hadi hadi. Hadi aday. Ee, durumlarda ne yapıyordum hatırlamıyorum ki. Boza! bozacı, Boza! bozacı. Bozacı. Boza vereyim kardeşim? Ee, abi. Buyur. Seni bana Allah gönderdi yani. ya. Ne kadar güzel şapkan falan. Tokat şapkası. Öyle mi? <gülüyor> <gülüyor> ne güzel. Ay sen bir de tatlının tadına bak. <laughs> Parmaklarını yersin, adacım yaptı. Üf, <laughs> eminim muhteşemdir. Yani alı, eminim. Boza, bozacı. Bozacının şişesi. Kavuşamayanların neşesi. Sabahlar olmuyor hasretinden. Gel de bir göreyim güzel yüzünden. <laughs> Ay bu ne biçim bozacı ya? İstanbul modeli herhalde. Gelip konuşmazsan benimle. Derdimi dökerim büyüklerine. Ya diyorum bir şey eksik, bir şey eksik. Ne? Tuz. Himalaya tuzu. Hı. Aa getirmemiş miyiz? Aa karabiber de yok. Nasıl atladık bunu Yasemin? Ben atladım. Bozacı, gelip konuşmazsan benimle derdimi dökerim büyüklerine. Bravo. Git buradan, git. Biz istemiyoruz Bora, Bo Boza. Gelmiyor musun? O zaman ben geliyorum hadi, ben geliyorum. Ah, aa, sakın. Aa, çok ayıp. Çok ayıp ama çocuk uyuyor. Çocuk uyuyor şimdi. A, a, pış pışladım, uyuttum şimdi. Hadi gidin burada, git buradan. Tamam, tamam gidiyorum ama içeriye. Geliyorum, teyzelerle konuşacağım, hadi bakalım. Öbür mahalleye, öbür mahalleye git. Buradaki müşterilerden hayır gelmezsen Hadi öbür mahalleye. Bu kadar ayıp ama yani. Gerçekten ayıp. Çok ayıp, çok. Çok ayıp. Gerçekten çok ayıp. Ay o kadar da laf ettik şimdi ama canım da çok boza çekti. Yasemin, koş sepeti getir de sallandırıverelim. Ay teyzoşumun canı boza çekmiş ya. İyi, hadi alalım Tamam. Bozacı, şey oldu Fokus. Himalaya tuzunu getireceğim dedi, getirmedi. Ben gidip alayım bari onu. Alayım da geleyim ben. Hadi Bu bakalım. Bir daha bak, karabiber falan mı getir? E evet, evet. Hadi Hakikaten bakalım. hiçbir şey getirmemişiz masaya. Bozacı abi, bak. Bir arzun, bir iş olursa beni araman yeterli, tamam mı? Teşekkür ederim ama yenge geldi ama abi, dikkat et. Geldi, geldi. Hadi kolay gelsin abi. Eyvallah. Bozacı sevenleri kavuşturur, aşıkları buluşturur, dargınları barıştırır bozacı. Bravo kolay gelsin. Boza. gelsin. Kolay gelsin abi. Eyvallah. Boza. Eyvallah. Burak, ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Niye telefonumu açmıyorsun? Neyse ben bunları sorgulamayacağım. Ben düşündüm, taşındım. Ha, düşündün. İyi yaptın düşündün ama keşke sabah düşünseydin. Geç olmadın bu saatte kendini yordun. Ada. Ha, tamam dinliyorum. Tamam eyvallah ben senin sahte kavgana ortak oldum. Ama bunlar bana göre şeyler değil Ada. Ben kendimi çok rahatsız hissediyorum tamam mı? Ama ben hallettik sanıyordum bunu Biz ya. hiçbir şey halletmedik Ada. Tamam biz hiçbir şey halletmedik. Biz hiçbir şeyi halletmedik sadece erteledik. Tamam mı anlık gelişler şey. Tamam tamam lütfen lütfen bak teyzem görürse var ya beni keser hadi sen git hadi git git. Ada git, git. sen bana bir söz vermedin mi? Biz seninle bir anlaşma yapmadık mı? Biz seninle bir anlaşma yaptık sen gidip teyzen her şeyi anlatacaktın. Ama sen bunu yapmak yerine gittin sahte bir kavga çıkarttın. Doğru mu? Yani sen anlaşmaya uymadın. Doğru mudur? Doğru. O zaman ben de şimdi gidip teyzenle konuşuyorum. Her şeyi teker teker anlatıyorum. Ha, sakın. Sakın. Sakın olmaz. Ne anlatacaksın ki? Ne diyeceksin? Ne mi anlatacağım? Senden vazgeçemeyeceğimi anlatacağım Ada. Tamam mı? Senden vazgeçemediğimi anlatacağım. Bana bak böyle bir şey yaparsan mahvolurum. Anlıyor musun? Anlamıyorum beni? Ada. Anlamıyorum. Çünkü seni seviyorum. Anlamıyorum. Çünkü ben sevgimin arkasında durmak istiyorum. Anladın mı beni? Ben sizle bir şey konuşmak istiyorum. Yani biliyorsunuz benim yanlış kararlar aldığım, hatalar yaptığım bir dönemim oldu. Tuğçe Hanım'la biz yani aramızdaki ilişki demeye dilim varmıyor. Yani Tuğçe Hanım'la benim aramdaki münasebet bitti. Münasebetimiz bitti. Tamam neyse hiç o konulara girmeyelim. Kapatalım bu konuyu. Hı hı. Ee, annenler falan hiç gelmiyorlar mı bu taraflara? Öyle bir denk gelirse tanışmak isteriz. Ee, geliyorlar. Geliyorlar. Tanışırız tabii hep beraber. Hah, iyi. İyi. Ada, seni bu kadar korkutan şey ne? Baht mı gerçekten? Yarın konuşalım, lütfen. Beni daha fazla zor durumda bırakma. Neden? Neden gideyim? Yani bana tek geçerli bir sebep söyle Ada, neden gideyim? Baht'a inanmamı bekleme benden, kusura bakma. Lütfen Bora, lütfen. Tamam. Tamam. Kabul ediyorum. oh. Ama tek bir şartta. Ne? Bir yemek yiyeceğiz. Yarın akşam. Tamam kabul. Baş başa. Tamam kabul. Kabul ettim. Hemen kabul ettim. Oldu. <laughs> kabul. de içtiğimize göre fal falan dediniz ama benim pek vaktim kalmadı. Ben kalkayım. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Olmaz! Ne oldu? Boza. Boza içeceğiz ya. Tabii. Yasemin. Canı çekmişti şimdi çocuk. İçsin de öyle gitsin. İç öyle git. İç. <laughs> Yasemin ablacığım, ben bugün yeterince yedim, içtim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Ee, ama benim kaçmam lazım. Gerçekten gitmem lazım. Boza! içmeden bırakmam. katiyen bırakmam. Vallahi bırakmam. Billahi bırakmam. Boza içelim. Yasemin! Aa. Çekil. Seydik Boza. Tarçın dökerdik. Bir daha ki de. Arkadaşlarına Tekrardan yapıyoruz. çok teşekkür ederim. Arkadaşlarına götürürdüm. İş yerinde içer zihniniz açılırdı. Onu da yaparız. Oğlum yani. tarçın dedin Güzel. dökeceğiz dedin. E, Ağzını da e, e. içeceğiz. Oldu. Gitmek istiyorsan gidebilirsin. Tutam mı var oğlum? Git hadi iyi akşamlar. Boza nerede? Ya teyzeşim ya. Biz burada konuştuk konuştuk. Canımız çekti böyle bir yükseldik Boza'ya. İndim aşağı baktım yok. Gitmiş üç, kaç sokaktır onun peşinden koşuyorum, yakalayamadım. Çok hızlıydı. Çok hızlıydı, yakalayamadım. Hayret, normalde senden kaçmaz ama. Bu seferlik öyle olsun. Canım sağ olsun. Hı. İyi, ben de gidiyordum zaten. Hadi bekleriz, yine bekleriz. Ayaklarına sağlık Rüzgarcığım. Hadi git. Uyku saatim geldi benimle. Ayağına sağlık o Teşekkür ederim. Hadi edelim. görüşürüz, Teşekkür yine edelim. bekliyoruz. Sağ olun. Hadi. Biz nasıl yetiştirdik bu kızı ya? Çok güzel Ay, inşallah. Cheers!